Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
22 Ocak 2025 Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da bir bıçaklı saldırı gerçekleşti. Bavyera'nın Aschaffenburg şehrinde bir parkta bir bebek, iki kişi öldürüldü, 3 yaralı var. Saldırgan 28 yaşında Afgan, öldürülen bebek de Faslı. CDU-CSU hiçbir mazereti yok, suçluları Afganistan'a göndermeliyiz açıklamasını yaptı. Başbakan Scholz da terör eylemi dedi, yetkilileri göreve çağırdı. Aslında başbakan olmasa mantıklı açıklama. Saldırganın psikolojik sorunları varmış, birkaç kez tedavi görmüş, şiddet suçundan da 3 kez ihbar edilmiş. Katil zanlısının sığınma başvurusu da reddedilmiş ama Almanya'yı terk etmemiş, gönüllü olarak terk edeceğini beyan etmesine rağmen. İlk belirlemelere göre saldırganla mağdurlar arasında herhangi bir bağ yok. Muhtemelen sınır dışı kararının yarattığı bir cinnet. Hedef bir öğrenci grubu ve hayatını kaybeden 41 yaşındaki kişi medeni cesaret gösterip çok sayıda çocuğun hayatını kurtardı ama maalesef kendi canından oldu. Saldırıyı kınıyoruz. Şiddetten kaçan insanların bir kısmı Almanya'ya şiddet getirdi, bu doğru ama onları sınır dışı kararı alıp sokağa salarsanız psikolojik etkilerini de tahmin etmelisiniz. Bu gence iyi bir Almanca öğretip iş hayatına kazandırabilirdi siyasetçiler. Toplum bu kadar dışlamayabilirdi. Ama en büyük sorumluluğun da polis teşkilatında olduğunu düşünüyorum. 3 kez ihbar edilen bir kişinin daha dikkatli izlenmesi ve sınır dışı edilmesi gerekirdi. Saldırgan Müslüman çıkarsa hemen terör eylemi, psikolojik sorunları var yok hiç önemli değil. Alman çıkarsa büyük ihtimalle psikolojik sorunlar manşete taşınıyor. Kimse de terör eylemi demiyor. Bu gibi saldırılar bizim işimizi zorlaştırıyor. En kötü etkilenen grup biziz. İlk düşündüğümüz şey duyunca aman inşallah Müslüman değildir. Müslümansa bu sefer inşallah Türk değildir. Bizi bu duruma düşüren medya utanır mı zannetmiyorum. Solingen'de geçen sene Mart ayında kundaklanan ve 4 Türk kökenli Bulgar vatandaşının katledildiği olayın zanlısı da mahkemeye çıkarıldı. Olayda herhangi bir yabancı düşmanlığı belirtisi olmadığı, görülmediği açıklandı. Ev sahibiyle bir sorun yaşamış. Bu nedenle böyle bir katliama karıştığı zannediliyor. Bu kişi Alman. Müslüman olsaydı bu da terör eylemi olabilirdi. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Aynı adam hakkında 2 tane kundaklama ve bir de palalı saldırı suçlaması var. Bolu'da bir otelde çıkan yangında ölen kişi sayısı 79'a yükseldi maalesef. Savaş gibi bir şey. AK Partili Turizm Bakanlığı CHP'li Bolu Belediyesi'ni, belediyede bakanlığı suçluyor. Keşke önce bir cenazeleri kaldırsaydınız, ondan sonra kavga etseydiniz. Bir otel yanmış. 79 vatandaşımız ölmüş. Diğer otellerin müşterileri kayak yapmaya devam ediyor. Görüntüler var. Bu da ülke olarak içinde bulunduğumuz ahlaki erozyonu gösteriyor.
Almanya geçtiğimiz sene silah ihracatında rekor kırdı. En çok silah Ukrayna'ya satıldı. Önce borç veriyoruz, sonra silah satıyoruz. Türkiye'de Almanya'dan en çok silah satın alan 5. ülke oldu. Son seçim anketinde CDU 2 puan düştü, %28. SPD 1 puan artışla %19'a yükseldi. AfD ile kafa kafaya geldi. YouGov araştırması, buna göre FDP ve Sol Parti barajı geçemiyor. Hangi partiye oy vereyim diye soruyor günde en az 100 kişi. Sorunun cevabı kişiye göre değişir. Göçmenlerin haklarını sol partiler savunuyor. Birincisi bu, sağ partiler bize karşı. AfD zaten mevzu bahis bile olamaz. CDU çifte vatandaşlık başta tüm kazanımlarımızı elimizden almak istiyor. Bunu dikkate almak lazım. Bu durumda geriye sol partiler, SPD, Yeşiller ve Die Linke kalıyor. Onlardan hangisine kendinizi yakın hissediyorsanız verebilirsiniz. Wagenknecht var, o sağcı mı solcu mu tam belli değil. Ama tabii çok zenginseniz, milyonerseniz o zaman sağ partilere de oy verebilirsiniz. Çünkü onlar servet vergisine karşılar ve işçilerin haklarını hiç önemsemiyorlar. Adı yasa dışı aşı skandalına karışan bir doktor AfD'ye 1,5 milyon avro bağış yaptı. Diğer taraftan Volksbank AfD'nin NRW'deki tüm banka hesaplarını kapatma kararı aldı. AfD de hesaplarını Sparkasse'ye aktaracağını açıkladı. Yeşiller Partisi eski milletvekili Özcan Mutlu partisinden istifa etti. Gerekçe olarak entrikaları ve iç karışıklıkları gösterdi. Sol partiler dahil göçmen kökenli adaylara karşı sistematik bir ayrımcılık olduğu su götürmez gerçek. Genelde alt sıralara koyuluyorlar. Adaylar arasındaki göçmen oranı toplumdaki genel göçmen oranından çok daha düşük. İsviçre'de çok sayıda kuruma siber saldırı düzenlendi. Sitelere uzun süre erişim sağlanamadı. Saldırıların arkasında Rus hacker gruplarının olduğu açıklandı. Hollanda, Suriye'ye gönüllü olarak dönen mültecilere kişi başına 900 avro para ve uçak bileti verecek ama tek yön. Bunun için Hollanda'daki tüm haklarımdan vazgeçtim diye bir belge imzalamaları da şart. Citroen'in 2009-2019 arasında ürettiği C3 ve DS3 modellerinde bir hava yastığı sorunu tespit edildi. Bu arabadan aldıysanız tamire götürmeniz gerekiyor. Hava yastıkları ücretsiz değiştirilecek. Avusturya'da ise yumurta kıtlığı başladı. Çok sayıda markette raflar boşaldı. Ancak arzdaki sıkıntı kısa süreli olacak. Yetkililer panikle yumurta almayın uyarısında bulundu. Özellikle organik yumurta bulunamıyor raflarda. Kuş gribi nedeniyle birçok çiftlikte üretim durmuştu. Yukarı Avusturya eyaletinde erkek mülteciler zorunlu Almanca kurslarını kadın öğretmenlerden almak istemiyor. Bu nedenle birçok mülteci kursu reddetti. Ancak hükümet geri adım atmadı. Kursa gitmeyenlerin aldığı maddi yardımlar, destekler kesilecek. Muhtemelen o zaman herkes gidecek.
Fransa'da ise 13 ton yasa dışı bal ele geçirildi. Aralarında Türkiye'nin de olduğu bazı ülkelerden alınmış cinsel işlev bozukluğu tedavisinde kullanılan bazı maddeler, ilaçlar içerdiği için bunlar toplatıldı. Kara borsada satılıyor zaten, yasak. Uzmanlar bu tarz ürünleri kullanmayın diyor. Fransa Çalışma Bakanı da gözünü emekli maaşlarına dikti. Maaşı 2000'in üstünde olan emeklilerden sosyal güvenlik katkısı alınmasını önerdi. Senato tüm çalışanların senede 7 saat ücretsiz çalışmasını gündeme aldı. Haftada 10 dakika daha fazla ve bedava. Böylece senede 2 milyar gelir elde edilecek de ben niye bedava çalışayım? Gidin tasarrufu itibardan yapın. Belçika ordusu insansız hava aracı filosunu silahlandırma kararı aldı. Parlamento söz konusu öneriye onay vermişti. Belçika ordusunun gerçi bir işlevi yok. Kendi kendilerine karar alıp uyguluyorlar. Ben olsam Belçika'da bir tane bile asker beslemem boşu boşuna. Naziler Fransa'yı Belçika üstünden işgal etmişti. Bu esnada pek bir dirençle de karşılaşılmadı. Fransızlar bu saldırıyı bekliyorlardı ve bu yüzden Almanya ile Fransa'nın arasındaki bölgeye müthiş bir savunma hattı inşa etmişlerdi. Maginot hattı ismi Andre Maginot'dan geliyor. Savaş Bakanlığı'nın müsteşarıydı. Tünellerle birbirine bağlı. Yer altında böyle barınma yerleri, toplar, tanklar, su kanalları, jeneratörler, müthiş bir hat. Çok güveniyorlardı ama Almanlar buraya hiç saldırmadılar. Belçika üstünden dolaştılar, Fransa'ya girdiler. O müthiş hat savaş tarihinin en büyük fiyaskosu oldu. Fransızlar bu hatta çok gurur duyuyorlardı. Ankara'da bir baloda Atatürk'e hat hakkındaki görüşlerini sordular. Gazi, bunun bir benzeri Akşehir'de var dedi. Herkes şaşırdı, nasıl olur Akşehir, ne alaka? Bizim Nasrettin Hoca'nın türbesidir. Kapısında kilit vardır ama üç tarafı açıktır. Nasrettin Hoca'nın o esprili kişiliğine atfen türbesinin etrafı açıktır ama kapıda da kilit vardır. Tabii o bir işe yaramaz, herkes girebilir. Alman ordusu kısa süre içinde Fransa'nın 3'te 2'sini işgal etti. Askerlere pervitin diye bir ilaç dağıtılıyordu. 3 gün boyunca hiç uyumadan Arden ormanlarında yürüdüler ve o Maginot hattını etkisizleştirdiler. İlerledikçe ilerlediler ama sonra bugün bile kimsenin nedenini anlamadığı bir şey oldu. Hitler orduyu durdurdu. Dinlenin dedi ve İngilizler balıkçı tekneleriyle o Dunkirk'ten birliklerinin çoğunu kurtardılar. Bu sonraki saldırıda savaşın kaderini değiştirecek hamleydi. Muhtemelen Göring zaferi hava kuvvetlerini Luftwaffe'ye mal etmek istemişti. Hitler de zaten şov peşindeydi. Almanya'nın 1. Dünya Savaşı'ndan sonra teslim olduğu bir vagon vardı. O vagonu getirtti. Fransa'ya o vagonun içinde ateşkes imzalattı. Ve bu sefer aşağılanma sırası Fransızlara geçmişti. İmzadan sonra da ne olur ne olmaz diye vagonu yaktırdı. Nasrettin Hoca'dan buraya geldik. Onun bir anekdotuyla bitirelim.
Bir gün cenaze varmış. Tabutu götürürken tartışma çıkmış. Tabutun bu tarafında mı gitmek lazım, diğer tarafında mı gitmek lazım diye Nasrettin Hoca'ya sormuşlar. Hocam demişler, tabutun neresinden gitmek gerekir? Hoca da içinde gitmeyin de demiş. Neresinde giderseniz gidin. Savaşlarda işte aynı hesap. Hoşçakalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye 19 yıldır yanınızdayız. Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.